on dördüncü sorumuzda ilk durağa boş gelen bir otobüse ilk duraktan n yolcu, sonraki her durakta da n artı üç yolcu binmiş ve bu sürede otobüsten toplamda on yedi yolcu inmiştir. Otobüs on üçüncü duraktan hareket ettiğinde içinde yetmiş bir yolcu olduğuna göre n kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünmesi lazım. Başlangıçta otobüsümüz boş geldi. Birinci durakta arkadaşlar toplamda kaç yolcu binmiş? N. Ama bundan sonraki her durakta arkadaşlar n artı üç yolcu binmiş. Toplamda on üçüncü duraktan hareket ettiğinde diyor arkadaşlar. Başlangıcı saymıyoruz. Birinci durakta bindi ya. Dolayısıyla on üçüncü duraktan hareket etmesi için toplamda on iki durak daha bu otobüsün seyahat etmesi lazım. Bir durakta n artı üç kişi biniyorsa toplam on iki durak boyunca on iki çarpı n artı üç kişi binmiş olacak. N kişi burada bindi. on iki çarpı n artı üç kişi de burada bindi. Ve on yedi kişi de otobüsten indi. Dolayısıyla otobüsün içindeki kişi sayısı budur. Peki kaça eşitmiş? yetmiş bire. Daha sonra n'i yazıyorum. on ikiyi dağıtıyorum on iki n. on ikiyi dağıtıyorum artı otuz altı. Eksi on yedi karşı tarafa artı on yedi diye gider. Toplarsak seksen sekiz. Topluyorum burayı. on üç n eşittir. otuz altıyı karşıya atarsam kaç kalır burada? elli iki kalır. Dolayısıyla buradan n eşittir dört olarak bulunmuş olur.